Plajlar, şimdi hepiniz, herkes plaja gidecek. Belki İstanbul'da biraz zor ama yani hiç oldu mu mesela Gamze senin böyle plaja ya da bir havuza gittiğin zaman yani of şu insanlar da bakıyor ya biraz daha zayıf olsaydım falan dediğin.
İmkansız.
O küçük yaşlarda olmuştu. Ama ben zaten yapı olarak böyle çok fazla kalabalık plajlar falan sevmediğim için. Bir de ben çok <laughs> beyazım, ondan daha fazla utanıyorum.
Hadi. <laughs> Çok.
<laughs> Kilomdan daha fazla utanıyorum.
Sizin oluyor mu böyle?
Yok, benim hiç olmuyor. Ben yani zayıf insanın giydiği her şeyi giyebiliyorum. Ben çok rahat plajda. Bodrum'un bütün plajlarında herkes beni mayoyla görebilir.
Çok çok evet.
Yani şey, zaten
İlgilenenlere duyurulur.
<laughs>
basın da sık sık bütün gazeteci arkadaşlarımız beni mayolu her gördükleri yerde çekiyorlar resimlerimi.
Evet.
Yani temiz olmak, sağlıklı olmak, çünkü ben de diğer insanlar gibi denize girmek, yüzmeyi falan çok seviyorum yani.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Utanılacak bir şeyim de yok. Yani şişmanlık utanılacak bir şey değildir bir kere.
Çok önemli.
Onun için ben çok rahatım.
Genelde efendim havlular falan böyle yani bakıyorum biraz kilolular havlulara sarılıyor iyice şey merdivene kadar orada bırakıyor havluyu <laughs> atlıyorlar.
Çadırla beraber.
O barışık olmak çok yani çok hoş bir şey hakikaten. İnsan bütün vücuduyla bütün doğrularıyla yani kendisiyle barışık olabilmeli.